Sevgili öğrenciler, iyi günler. Bugün sizlerle beraber Proteus programında emetör izleyici yükselteç devresi yapacağız. Devremiz şu şekilde çalışacak. Girişten sinyalimizi verdiğimiz zaman çıkışta osiloskopta hem giriş ve hem çıkış sinyallerini göreceğiz bu şekilde. Gördüğümüz gibi sinyaller arasında herhangi bir değişiklik olmayacak. Devremizin çalışma mantığı da aynı zamanda zaten budur. Ben iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi her zamanki gibi Proteus'ta ISIS programını çalışma sayfamızı oluşturuyoruz. New Proje dedim. Açılan pencerede Next diyorum. Yatay A4 olsun istiyorum. PCB olmasın istiyorum. Ve kodla ilgili işim olmayacak. Bana özetimi gösteriyor. Son kez kontrol ediyorum. Ve çalışma sayfam oluşuyor. Şimdi emetör izleyici devrede biz sadece 741 entegresi kullanıyoruz. Ve onu da kütüphaneden seçiyorum. Başka da bir devre elemanı kullanmayacağız. Biraz sonra bataryayla bağlayacağız. Emetör izleyicimizi çalışma sayfamızın uygun bir yerine yerleştirdikten sonra bağlantılarımı yapıyorum. Şimdi buradaki bağlantılarda eksi girişi çıkışa olduğu gibi kabloyla bağlıyoruz. Hemen bir tane batarya alalım. Bataryamız da geldi. Daha önceki videoda söylediğim gibi op-amp'lar simetrik güç kaynaklarıyla beslenir. Yani iki tane güç kaynağına ihtiyacımız var. Birinin eksisini diğerinin artısına bağlamamız lazım. Bu bağlantıyı yaptığımız nokta, yani eksi ile artısının birleştiği nokta bizim şase, yani sıfır, yani ground seviyemiz oluyor. Şöyle yerleştirdim. Şimdi artıyı op-amp'ın 7 numaralı ucuna, eksiği de op-amp'ın 4 numaralı ucuna veriyorum. Sevgili öğrenciler, devrenin şeması bitti. Şimdi biz devremize giriş ve çıkışları bağlayalım. Devremizin girişine biz şuradaki Instruments'tan bir tane sinyal jeneratörü bağlayacağız. Bu sinyal jeneratörünün eksi ucunu hemen toprağa bağlıyorum. Artı ucunu da 3 numaraya bağlıyorum. Ve bir tane de osiloskop seçeceğim. Yine aynı noktadan Instruments'tan osiloskopumu da aldım. Bunu da şöyle bir mirror yapalım. Bunu da şöyle bir alalım. Bakalım sinyal jeneratörümde sinyali görebilecek miyim? Devremi çalıştırıyorum. Sinyal jeneratörünün kontrol noktası ve osiloskopun da kontrol noktası ne yaptı? Gelmiş oldu.
Biraz range'imizi arttırdık. Frekansımızı arttırdık. Biraz da seviyemizi arttıralım. Evet, burada da voltajımızı da kare başına düşen voltajımızı da arttıralım. Frekansımızı da açalım. Evet, çok güzel. Arkadaşlar, bu sarı sinüsoidal sinyal bizim girişimiz oldu. Şimdi ben burada simülasyonu durduracağım. Çıkışı bağlayacağım. Çıkış da 6 numaraya bağlanacak. Bunun da B, yani mavi olan olsun. Beklediğim şey girişin olduğu gibi çıkışa aktarılması. Bunu nasıl anlayacağız? Bakın, artısı artıda, eksisi ekside. Yalnız sarı sinyal mavi sinyalden daha büyük gözüküyor. Şimdi bunun nedeni volt division düğmelerinin uygun yerlerde olmaması. Sarı burada 2'yi gösterirken mavi burada 5'i gösteriyor. Ben maviyi de 2'ye aldığım zaman her iki sinyalin birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. Peki aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam, girişteki sinyali olduğu gibi çıkışa aktarıyorsa biz bu devreyi niçin kullanıyoruz? Arkadaşlar, emetör izleyici devreler op-amp'larda empedans uygunlaştırma işlemi için kullanılırlar. Yani giriş empedansını yükseltmek, çıkış empedansını düşürmek için kullanılan son çıkış elemanlarıdır. Tampon devresidir. Dijital dersinde gördüğümüz tampon devrelerinin yerine geçer ve devrelerin empedansını uygunlaştırmak için kullandığımız kazancı bir olan yükselteçlerdir. Devremiz bu kadar. Biz son temrin işlerimizi yapalım. Dizaynımıza gelelim ve diyelim ki emetör izleyici devresi. Antetimizi oluşturuyoruz. 27 diyelim. Yazar kısmını isterseniz bir şeyler yazabilirsiniz. İsterseniz yazmazsınız. Evet. Antet kısmımız da oluştu. Ve şuraya devremizin ismini yazalım. Devremizin ismini de yazdık. Ekranımızı biraz, karakterlerimizi büyütelim. Evet. Onu da şöyle yerleştirelim. Ve zoom out yaparak ekranımızı ortalayalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sizlerden bu videoyu izlemenizi ve derse hazır gelmenizi bekliyorum. İyi seyirler dilerim.